Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün size sosis balondan pony nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle gösteriyorum. Evet, yeleleri, kuyruğunun harikuladeliği, evet gözleri, harika bir pony. Bu poniyi nasıl yapıyoruz biraz sonra göstereceğim. Şöyle ponimizi üst tarafa alalım. Evet. üç tane balon kullanacağız. Bir tane pembe balon, iki tane turuncu balon, bir tane şişirme aletimiz ve makasımızı kullanacağız. iki tane de yapay göz kullanacağız. Bunu normal kalemle de yapabilirsiniz. Ben yapay gözlerle yapacağım. Şöyle ponimizi yan tarafa alalım. Öncelikle pembe balonumuzu ucunda altı parmak boşluk kalacak şekilde şişiriyorum ve bağlıyorum. Evet, şöyle. Şurada ufak bir yuvarlak yapıyorum. Büktüğüm yerle başlangıç yeri aynı anda çekip çeviriyorum. Evet. Bir tane daha ufak yuvarlak yapıyorum. Aynı şekilde bu yuvarlağı da tutup çekip çeviriyorum. Ve ponimizin ağzını yapmış oluyoruz böyle. Evet, üç parmak uzunluğu bir yerden şöyle katladım. Şimdi bundan sonra bakın şu şekilde büküyorum. Şöyle üç parmak, toplamda altı parmak oluyor. Ve çevirdim bunu. Aynı şekilde diğer taraftan da bir altı parmak, yani şöyle baktığımızda üç parmak oluyor. Ve buralar atımızın kulakları olacak. Şöyle şu hale geldi bakın. Evet, kulaklarını da yapmış olduk. Devam edelim. Şimdi dört parmak uzunluğu, dört beş parmak uzunluğu bir yerden katladım. Evet. Yine beş parmak uzunluğu bir yerden katladım. Yine beş parmak uzunluğu bir yerden katladım. Böyle bunları birleştirince ponimizin ön bacakları oldu. Evet, dört parmak uzunluğu bir yerden katladım. Evet, beş parmak uzunluğu bir yerden katladım. Yine beş parmak uzunluğu bir yerden katlayıp bu iki yeri birleştiriyorum bu şekilde bakın. Evet, birleştirdim. Şu hale geldi. Şimdi yelelerini yapacağız. Yeleleriyle alakalı turuncu balonumuzu şişiriyoruz. Şöyle turuncu balonumuzu alıyoruz. Ucunda beş parmak boşluk kalacak şekilde turuncu balonumuzu şişiriyorum.
Şöyle bağladım turuncu balonumu. Evet, bakın şu kulaklarının alt kısmına güzelce dolayarak sabitliyorum. Evet. Şimdi bakın bu ön kısımda şöyle ufak bir katlama yapıyorum. Evet. Bu katladığım yeri şöyle çeviriyorum. Evet, şu şekilde. İki, iki parmak uzunluğu bir yerden, iki parmak toplam uzunluğu bir yerden bu şekilde katladım. Ve bu fazlalık yeri arka tarafa aldım. Evet. Şu şekilde. Şimdi bacaklarına doğru bir yerden katladım. Bacak kısmının olduğu yere doluyorum. Evet, yukarı doğru gidiyorum. Boyun kısmının olduğu yerden yeniden katlıyorum. Ve boyun kısmına doluyorum. Evet, şöyle. Yine bacaklarının olduğu yere doğru bir kere daha katladım. Ve bacak kısmına doladım. Böylece ponimizin yelelerini yapmış olduk. Evet, şöyle son düzeltmeleri yapalım yeleleriyle alakalı. Bakın burası fazlalık kısım. Şöyle bir yerden katladım. Dikkatlice makasla şuradan kesiyorum. Evet, kestik. Şimdi burayı dikkatlice kaçırıyorum ve burayı güzelce bağlıyorum havası kaçmasın diye. Evet, bağladık. Şimdi ponimizin şöyle düzeltelim. Kuyruğunu yapacağız. Şöyle yavaş yavaş ponimiz ortaya çıkmaya başladı. Evet, yelelerini yaptık ponimizin. Kuyruğuyla alakalı diğer turuncu balonumuzu şişiriyoruz. Yine ucunda beş parmak boşluk bırakalım. Evet, balonumuzu şişirdik. Şöyle bağlıyorum. Şu arka tarafta kuyruk kesiminde ufak bir yuvarlak kalmıştı. Buraya balonumuzu şöyle sabitliyoruz. Evet. Şimdi şöyle üç parmak uzunluğu bir yerden kıvırdım ve burayı tutup çekip çeviriyorum. Evet. Yine aynı şekilde aynı uzunlukta üç parmak uzunluğu bir yerden katladım. Çekip çevirdim. Şu şekilde bakın, çekip çeviriyorum.
Evet. Kuyruğunun üst tarafında bir kurdale yapmış olduk. Şöyle geri kalan kısmı arka tarafa alalım. Evet, şu orta kısmına getirelim. Şu ufak yuvarlağı. Evet, şöyle arka tarafı bu şekilde oldu. Şimdi şöyle altı parmak uzunluğu bir yerden katladım. Bu katladığım yeri yukarı doğru götürüyorum. Şöyle biraz dolayarak götürüyorum. Ve tam kuyruk kesiminin başlangıç kesimine burayı dolayacağım. Evet, şöyle düzelttim. Şöyle kıvırdım ve buraya doluyorum. Evet, şöyle doluyorum. Ponimiz harika bir pony oldu. Şu kısım fazlalık kısım. Buranın havasını dikkatlice kaçırıyorum. Ve bunu buraya güzelce bağlıyorum. Ve ponimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Şöyle son düzeltmeleri yapıyorum kuyruğuyla alakalı. Evet, güzel bir pony oldu. Sizler de çocuklarınızla güzel bir etkinlik yapabilirsiniz. Sevdiklerinize güzel hediyeler yapabilirsiniz. Şöyle son düzeltmeleri yapıyorum. Evet, güzel. Harika bir pony oldu. Evet, kuyruğunu şöyle bir form vermeye çalışıyorum. Evet. Şimdi şöyle kafasını da düzeltelim. Evet. Şimdi yapay gözlerimizi alıyoruz. Şöyle yapay gözlerimizi yapıştırıyoruz. Kalemle de yapabilirsiniz. Benim elimde hazır yapay gözler vardı. Onları kullanıyorum. Evet, ponimizi bu şekilde tamamlamış olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Daha fazla kişiye ulaşmamız sizlerin destekleri sayesinde olacak. Evet, istediğiniz sosis balonlardan şekiller varsa yorumlarda yazarsanız bir sonraki haftalarda bunları da yapmaya çalışırız. Şöyle ponilerimizi arda arda koyalım. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.